Sıkıntı yok canım ya.
Hatay'da tırla çarpışan motosikletin yabancı uyruklu sürücüsü öldü. Edinilen bilgilere göre kaza Hatay-Gaziantep Karayolu Hassa ilçe merkezi Bintaş Kavşağı'nda yaşandı. Mercedes-Benz marka otuz dört B U dört bin dört yüz elli sekiz plakalı tır kavşakta plakasız motosikletle çarpıştı. Kazada yabancı uyruklu motosiklet sürücüsü Teçvel Ali hayatını kaybetti. Kaza sonrası tır sürücüsü yaklaşık üç kilometrelik uzaklıktaki uygulama noktasında durarak kazaya karıştığını söyleyerek durumu polis ekiplerine bildirdi. Motosiklet sürücüsünün cansız bedeni ise olay yerindeki incelemenin ardından morga kaldırıldı.